Sayın seyirciler, Balıkesir Küçük Kızlar Handbol İl Birinciliği müsabakaları Kurtdereli Spor Salonu'nda yapılıyor. Çok zevkli geçen karşılaşmalarda Burhaniye Cumhuriyet İlköğretim Okulu, Plevne İlköğretim Okulu'nu on dört bir gibi farklı bir skorla yendi. Maçtan sonra küçük kızlar ve hocaları K R T Haber'e maçı değerlendirdi.
Çok teşekkür ediyoruz. Üç ayda biz bu takımı çıkardık. Çocuklarla çok yoğun bir çalışma yaptık. Çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Bu başarıyı hak ettik ve Balıkesir bir olmak için geldik.
Ee, ben e, arkadaşlarımı arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, bana güzel şeyler at, paslar attılar. Öteki takımları da yenerek birinci olma, olacağımıza inanıyorum.
Ee, ben e, yani zaten e, bunu kazanacağımıza emindim. E, bence çok güzel güzel oldu. Yani e, kaza şey yeneceğimizden emindim.
Ee, öncelikle öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bu seviyelere gelebildik ve onlar sayesinde bu tür antrenmanlara ve maçlara katılabildik. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok güzeldiler. Vallahi diyecek bütün sözüm öğretmenlerime, başka bir şey diyemiyorum.
Ee, bir şey söyleyecek bir şeyim yok. Zaten buraya maçı kazanmaya geldik ve e, evet kazandık gidiyoruz. Çok mutluyum.